Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Windows 10'larda, yani şu an benim bilgisayarım Windows 11 ama videoyu buradan çekiyorum. Çok önemli değil. Windows 10 işletim sistemlerinde şu başlat menüsünün açılmaması, takılmaması, sürekli takılı kalması, işte saate herhangi bir şey yapamazsak açılmıyor. Hatta şurada bak, videolara bakayım. Şunların ben hepsini izledim. Baktım. Hani şunları izledim. Şunlara baktım. Şuradan makalelere baktım. Arkadaşlar, hiçbirinden bir çözüme ulaşamadım ve bu yüzden de yardımcı olmak için bu videoyu çektim. Bilgisayarınızda yazılımsal hiçbir şey yok. Tamamen donanımsal sıkıntı. Bilgisayarın uzun süredir, yani yüksek ihtimalle bilgisayarınız uzun süredir açık kaldı. Bundan kaynaklı da bilgisayar bug'a girdi. Bunu da bilgisayarınızı tabii ki yeniden başlatmışsınızdır ama çözüm olmamıştır. Çünkü niye? Gücünü kesmeniz lazım arkadaşlar. Yani bilgisayarınızda laptop varsa bataryasını sökün veya işte şarjını tamamen bitirin. Normal kasalı bir şeyiniz varsa da gücünü komple sökün. Statik elektriğini boşaltın. Yani bilgisayarın gücünü çektikten sonra, yani işte güç kablosunu çıkarttıktan sonra bilgisayarın açma tuşuna işte aralıklarla basın. 10 saniye 15 saniye basılı tutun. Bu size kesin çözüm olacaktır. Çünkü ben denendi. Çözüme bu şekilde ulaştım. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.